Show TV'nin sevilen yeni dizisi Veliaht oyuncularının sevgililerini ve eşlerini sizler için derledik. Veliaht dizisinde en sevdiğiniz oyuncuları yorumlayın. Bakalım dizinin en sevilen oyuncuları kimmiş? Ercan Kesal yani Zülfikar. Ercan Kesal 12 Eylül 1959 Nevşehir doğumlu oyuncudur. Günümüz itibariyle 66 yaşın içindedir. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu olan başarılı oyuncu 1984 yılında bir dönem sağlık ocağında hekim olarak çalışmış. Sonrasında oyunculuk hayatına ilk adımlarını atmıştır. Tecrübeli oyuncu daha önce Alef, Menajerimi Ara, Aldatmak, 3 Kuruş ve Çukur gibi dizilerde rol almıştır. Dizimizin Zülfikar'ı yani Ercan Kesal, Nazan Kesal ile evlidir. Derya Karadaş yani Kudret. Derya Karadaş 3 Mayıs 1981 İstanbul doğumludur. Günümüz itibariyle 44 yaşın içinde olan oyuncu Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk dersleri almıştır. Daha önce Yan Oda, Jet Sosyete, Yalan Dünya gibi yapımlarda rol almıştır. Dizimizin Kudret'i yani Derya Karadaş, Hakan Biçici ile evlidir. Erdem Şenocak yani Beyazıt. Erdem Şenocak 28 Şubat 1980 Afyonkarahisar doğumludur. 2025 yılı itibariyle 45 yaşın içinde olan oyuncu İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Son dönemde Geleceğe Mektuplar, Kübra, Bir Derdim Var gibi dizilerde rol almıştır. Dizimizin Beyazıt'ı yani Erdem Şenocak'ın ilişki durumu bilinmemektedir. Bora Akkaş yani Zafer. Bora Akkaş 12 Ekim 1990 İstanbul doğumludur. 2025 yılı itibariyle 35 yaşın içinde olan başarılı oyuncu lise döneminde şehir tiyatrolarına katılmış ve burada çeşitli eğitimler görmüştür. Geniş Aile dizisinde canlandırdığı Zekai karakteriyle tanınan Akkaş daha önce 3 Kuruş, Menajerimi Ara, Aslan Ailem gibi dizilerde rol almıştır. Dizimizin Zafer'i yani Bora Akkaş, Oben Alkan ile evlidir.
Tansu Biçer yani Vezir. Tansu Biçer 4 Temmuz 1978 Ankara doğumludur. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Çukur dizisinde canlandırdığı Yüzüklü karakteriyle tanınan Biçer son dönemde Prens, Saygı, Ufak Tefek Cinayetler, Ölene Kadar gibi dizilerde rol almıştır. Dizimizin Veziri yani Tansu Biçer Tülin Özen ile sevgilidir. Hazal Türesan yani Derya. Hazal Türesan 20 Temmuz 1985 İzmir doğumludur. 2025 yılı itibariyle 40 yaşın içinde olan oyuncu Ankara Üniversitesi Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Son dönemde Kızıl Goncalar, Baba, Mucize Doktor gibi dizilerde rol almıştır. Dizimizin Deryası yani Hazal Türesan son olarak Ersin Karabulut ile sevgiliydi. Erkan Kolçak Köstendil yani Yahya. Erkan Kolçak Köstendil 16 Ocak 1982 doğumludur. Bursa'da doğan başarılı oyuncu 2025 yılı itibariyle 42 yaşındadır. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Futbolculuk kariyeri de bulunan ve aktif olarak amatör şekilde hayatına devam eden Köstendil daha önce Çukur, Ulan İstanbul, Müslüm, Çarpışma, Sakarya Fırat gibi popüler yapımlarda başrol olarak yer almıştır. Dizimizin Yahyası yani Erkan Kolçak Köstendil, Cansu Tosun ile evlidir. Serra Arıtürk yani Reyhan. Serra Arıtürk 22 Haziran 1998 doğumludur. İstanbul'da doğup büyüyen güzel oyuncu 2025 yılı itibariyle 27 yaşının içindedir. 168 cm boyundaki Arıtürk, Acıbadem Mehmet Ali Aydınlar Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra oyunculuk dersleri almış ve profesyonel oyunculuk kariyerine ilk adımını Uykusuzlar Kulübü dizisiyle atmıştır. Dizimizin Reyhan'ı yani Serra Arıtürk'ün sevgilisi yoktur.
Akın Akınözü yani Timur. Akın Akınözü 22 Eylül 1990 Ankara doğumludur. 180 cm boyundaki başarılı oyuncu 2025 yılı itibariyle 35 yaşın içindedir. Kaliforniya Üniversitesi Matematik bölümünden mezun olmuş, sonrasında Türkiye'ye dönerek Craft Atölye'de oyunculuk dersleri almıştır. Dizimizin Timur'u yani Akın Akınözü Sandra Peştemalçıyan ile sevgiliydi ama çift ayrıldı. Yakışıklı oyuncunun şimdilerde sevgilisi yoktur. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.